Hiç insaf yok mu bu adamda? 100.000 liralık senede 60.000 lira olur mu be Nesim?
Bu ticaret beyim, hem itimat et hiç kimse yapmaz bundan aşağı bu işi.
İnsaf be Nesim, kim bu insafsız adam?
Nesim?
Ha, hoş geldiniz Seyfettin Bey, senetler hakkında konuşmaktaydım.
Hey! Ne işin var senin burada? Ne arıyorsun? Cevap ver.
Şey baba, eski elbiseler mi getirmiştim?
Ha, işi elbiseleri getirmiştir burada.
Ya, eski elbiseler mi?
Demek eski elbiselerini satıyorsun.
Ya ya ya.
Ha, evet.
Ha, tanıyor musun? Senetler?
Ne senetleri be, babam, benim babam.
Ha? Baban mı?
Ben gidiyorum baba.
Dur oğlum dur. Küçük bir işimiz vardı da...
Ya ya.
Nerede senedin sahibi?
Şeyde.
Şşt, gelmeyecek.
Ha?
Gelmeyecek.
Öldü de, kaçtı de.
Öldü canım. Kaçtı canım, kaçtı.
Aa, bu kadar küçük bir işim, bir daha gelmem. Bir antika işi vardı da oğlum.
Ha, antika ha.
<laughs> Hadi gidelim biz, hadi gidelim.
Ha, ha, güle güle, güle güle, güle güle.
Eyvallah, eyvallah.
Babası da antika, oğlu da antika be.